Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle Joyride 300'ü konuşacağız arkadaşlar. Motosikletimiz bu. Şimdi SYM Joyride 300 diye bir motor çıkardı. Tabi daha öncesinde çıkardı, bayağı oldu, hani yeni çıkmadı ama daha önceden bir iki kere bakımını yaptım ama çekmek nasip olmamıştı. Dedim konuşalım çünkü tanımıyor insanlar. 300'lük klasmanında da pek motor yok. Yani baktığında işte finansal olarak da baktığında X-Max 300'lerin işte inanılmaz rakamlarına baktığında böyle 600-700 bin lira olduğu günlerde yani güzel bir can suyu olacak bir motosiklet olduğu için çekiyorum. Yani çekmeye değecek bir motosiklet. Hele Çinlerin falan yanında baktığında onları seçenek bulduğunuzda böyle Joyride ya da SYM'nin böyle güzel motorlarını tanıtmak istedim dostlarım size. Ondan dolayı çekiyorum bu videoyu. Şimdi Joyride 300. Bunun daha öncesinde 200'lüğü vardı, Joyride 200. O da güzeldi, o da iyiydi. Şu ön kapasitesi var ya şuradaki. Şu ön kapasite çok değerli arkadaşlar. Yani bazı insanların o kadar çok işine yarıyor ki. Joyride'ın 200'lük modelinde emsalsizdir kendisi. Şöyle bir ön. Biz o motosikletle yani 4 silindir motor önüne koyup sanayi yani ihtiyacımız olduğunda ihtiyaçlarımız işte rektifiye falan gitmesi gerektiğinde arkadaşlar onun önüne koyup bazen gidebiliyorduk. Yani o kadar iyi. Tamam, bunun önü o kadar büyük değil. Çünkü önüne şuradan bir çıkıntı yapmışlar arkadaşlar Joyride'ın. Bu 300'lük modelinde şurada bir çıkıntı yapmışlar. Bu arayı biraz daraltmışlar ama bu hiç önemli değil. Şuraya depo koymuşlar. Şurada deposu var arkadaşlar. Ondan dolayı biraz daha daraltmışlar. Lakin motoru da 300 cc'ye çıkarmışlar. Hoş 270 cc'lik bir blok koymuşlar ama 300'lük diye geçtiği için 300'lük diyorum ama 270'lik bir motosiklet. Lakin üstüne bindiğinde abi gazı açtığında gayet iyi gidebilen çok çok sağlıklı bir motosiklet yapmış. Çok beğendim. Üstüne bindiğimde mutlu oldum yani aslında. Boyatlarım 1.80 arkadaşlar. Üstüne bineceğim, birazdan oturacağım. Konuşacağız. İşte lastiklerden başlayalım. Devam ederiz konuşmaya aramızda. Lastikleri yine CST koymuşlar. Maalesef değişilmesi gereken lastikler. Kullanıcıları kendi içlerinde ya bu lastik iyi, bu lastik iyi diyorlar ama yani bu biraz fakir düşünce oluyor maalesef. Yani ben de John John çocuğu değilim. Biz de buraya sıfırdan geldik. Biz hani burada paranın içinde yüzerek gelmedik arkadaşlar. Paranın içinde yüzmedik hiçbir zaman. Ama doğru neyse onu anlatmaya çalışıyorum. Bu lastikler abi iyi değil. Değişmek gerekiyor. Bunu masaya aldığınızda bu motosikletin lastiklerini değişmeniz gerekiyor. Şimdi Joyride 300'ün baktım sıfırı 281.500 TL yazmışlar. Lakin bunların ikinci el piyasası hiç yok. Onu söyleyeyim. Çünkü hiç tanımıyorlar insanlar. SYM ile de aralarında aşırı neşirlik yok pek. Bir de SYM işte yakıt konusunda bazı motorlarında iyi olmadığı için SYM'yi bilmiyorlar. İnsanlar kötü biliyorlar. SYM iyi bir marka.
Ben onu söyleyeyim öncelikle. Hele blok olarak blokları çok sağlam arkadaşlar. Hani inanılmaz sağlam. Bak o kadar söyleyeyim size. Hani parça kalitesi de sağlıklı ama tabii ufak tefek granajlarda falan bazen böyle ucuza kaçabiliyorlar ama oradan kaçıyorlar. Yani plastik kalitesinde biraz daha ucuza kaçıyorlar. Blok kalitesinde çok ucuza kaçmıyorlar. Bu motosikleti eğer ki arayan varsa değerlendirmek amaçlı işte beni sevip sayıyorsa, almak istiyorsa işte dinlesin abi. Onun için çekiyorum aslında bu videoyu. Tamamıyla tanıtım gibi düşün. Yani motoru tanıtıyorum. Ha, bu bir reklam değildir. Hiçbir şekilde ücretli bir abi anlaşma yok. Haberiniz olsun. Öylesine. Tecrübelerime dayalı olarak çekiyorum bu motosikletin videosunu size öncelikle. Ön tarafta farlarımız, gündüz ledlerimiz arkadaşlar. Şu iki tane gündüz ledimiz. Şurada da uzunumuz kısamız var. Yani led far yapmış arkadaşım. Gayet de güzel. Tasarımı ön taraftan iyi duruyor motosikletin. Şimdi aşağıda lastiklerden başlamıştık. Jantlardan devam edelim. Fara geçtik ama. Şimdi jantlar arkadaşlar büyük. 16 jantlar arkadaşlar motosiklette. Bu da scooterlarda çok az rastlanıyor. Yani çok az firma kullanıyor arkadaşlar. Lakin bakın mesela dedim yani bazı kalitelerde sorun çıkabiliyor. Şimdi 5000'de bu motosiklet 2023 model çok kullanılmamış ama burada boya atmaları oluşmuş. Şimdi bu boya atmaları sorun mu? Hayır. Şimdi ben bu çamurluğu çıkarırım. Bu lastiği çıkarırım abi. Şuradan reflektörü alırım. Tamam mı? Şuraları hop hop bir bağlarım, güzelce bir boyarım abi. Sıfır gibi olur. Bak diğer tarafta yok. Orayı gösteririm. Şimdi burada hiç korozyon oluşmamış. Bu tarafa denk gelmemiş. Boyası ona denk gelmemiş. Bu arada bu motosikletin işte sağ bölümündeki amortisöründe böyle boya atmaları oldu diye hepsinde de atacak diye bir durum yok. Ama bu da tabii ki ufak tefek kalite düşüklüğünü tabii gösteriyor. Boya kalitesi düşüklüğünü gösteriyor. Diyorum ya, mekanik kalitesinden değil de daha çok boya kalitesinden, granajın kalınlık kalitesinden, konsolların işte kalitelerinden, buralardan biraz daha çok çalarak fiyatı düşürüyorlar aslında. Şimdi 300'lük bir motor alacağım. Kaç para abi işte Yamaha'da? Diyorum ya 600-700 bin lira bandında yani fiyat. Dehşet. Bununki ne kadar abi? 281 bin TL. Şimdi 300'lük bir Çin malı baktığımızı düşünelim. Gene ortalama 300 bin TL. Ne yapacağız abi? Çin almaktansa tabii ki Tayvan malı bir ürün almak daha mantıklı geliyor oradan baktığında. Yani hem blok kalitesi sağlıklı. Bu arada parçada da sorun yaşamazsınız. Bunda abi siparişi geçersiniz. Bir süre sonra parçanız gelir. Lakin bir nokta daha koyuyorum, parçaları pahalı. Bak bozulmaz. Düşmediniz, kalkmadınız, inmediniz, çıkmadınız. İşte zorlamadınız motoru, sıkıntı yaratmadınız motora, parça istemez ama Parça lazım olduğunda da üzer. Onu söyleyeyim. Yani üzülürsünüz. Gerçekten pahalı, parçaları sıkıntılı. Yani fiyat olarak sıkıntılı. Bulamayacağınız parça yok. Onu belirtmek istedim. Şimdi seçenekler arasına girebilecek bir seçenek daha diye size tanıtıyorum hepinize. Yani görün, Çin malı tercih edeceğinize diyorum ya bir tık daha kaliteli bir şeye binin. Paranız cebinizde kalsın. Ha, ikinci el piyasası Çin'de de yok, bunda da yok. Evet, bunda da yok abi ama kaliteli bir şeye biniyorsun. Buradan verdiğin gazı. Bir yere gideceksin. Yolda kalacaksın mı? Kalmayacaksın mı? İneceksin mi? Hiç düşünmene gerek yok. Buna bindiğin an, üstüne bindiğin andan sonra olaylar sıkıntısız. Bindin yürüyorsun yani. Şimdi devam edelim. Ayaklıklarımız arkadaşlar gayet güzel, sağlıklı. Vibrasyonu çok olmayan bir motosiklet. Arka tarafta koltuk altı granajlarımız güzel. Motor böyle ufakmış, minimalmiş gibi görünüyor ama gayet büyük bir motosiklet gerçekten. Küçük bir motor değil. İki kişilik bir aile için gayet güzel. Şimdi ikinci el piyasasına geldiğimizde şimdi sıfırını mesela çok önermediğim motosiklet. Sıfırını alanlar oluyor. Artık satmaya kalktığında maalesef piyasası çok düşüyor. Yani şu motoru 2025'in son çeyreğindeyiz. 180 bin liralara alabilirsiniz. Bazen hatta taksitle işte 3, 6 ay taksitle gibi bir rakamlara 200-220 liralara böyle karttan da çektirip alabilirsiniz. Öyle seçenekleriniz de var. Bak arkada çanta demirini kendi koymuş. Bu güzel bir durum. Yani çanta demiri arkasında orijinal olarak geliyor. Bu güzel bir seçenek. Yani ben beğendim. Yani şurada buradaki ince duruşu, tasarımı da çok güzel. Yani ince duruşu derken yani estetik yapmışlar. Tasarımını estetik yapmışlar. Arka tarafta stopumuz güzel. Şimdi arka tarafta stopu bir göstereyim size. Bak şuradan büyük bir stop yapmış. Görüyor musun? Küçük değil, arkada görünmemeniz imkansız. Görünürsünüz yani. Hiçbir sorun yok. Ben beğendim abi arka stop tarafını ve tasarımını da çok beğendim. Şimdi egzozu biraz büyük arkadaşlar. Güzel ama yani tasarımını beğendim en azından. Bu egzoz valla dehşet para. Yani eski Joyride 200'ün egzozuna baktığımızda 30.000 plus falan böyle fiyatlar çıkıyor. Bunun fiyatını bilmiyorum ama ona böyle kıyasla düşündüğümde bunun da fiyatı öyledir. Dediğim gibi parçalarda fiyat olarak sorun yaşayabilirsiniz ama bu egzoza bir şey olmuyor yani. Bunu 20 sene kullanıyorsun. Bir sıkıntı olmuyor. Yani öyle PCX'te mesela şu an sıfır veriyorlar. Hop içi dağılıyor abi. Gidiyorsun garantiden değişiyorsun. Hop biz 2 sene sonunda gene içi dağılıyor. Bunun 2'de bir içi dağılmaz yani. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi selesi çok rahat. Bak rahatlık konusunda bir sorunumuz yok. Deri kalitesi işte burada konuşuyoruz. İşte şuradaki işçilikleri konuşuyorum. Hani ucuza kaçıyorlar dediğim yönler bu yönler arkadaşlar. Bunlar ucuza kaçılan yönler. Bunları da zaten yaptığında ne yapıyor? Yamaha kalitesine geçmiş oluyor. Ondan dolayı Böyle değerlendireceğiz. Yani bu motorun ikinci elini, 300'lük bir motorun ikinci elini 180 liralara falan alabiliyorsun gibi değerlendiriş. X-Max 300'ü alamazsın o paralara. Anladın mı? 0-600-700 bin lira olan motorun, 300'lük bir motorun ikinci elini o paralara alamazsın. Ama işte yolda kalmayayım, fiyat performans. İşte benim fiyat performans mevzum burada devreye giriyor. Hani yolda kalmayacağım, yola çıkarken güveneceğim. Anladın mı? Fiyat performans böyle değerlendirilir bende. Yani yola çıkarken işte Çin malı biri yolda kalacağım mı diye düşünemem yani. Ben buradan Konya'ya çıkacağım abi, İstanbul'dayım. Canım sıkıldı. Konya'ya bir yürüyeceğim abi. Adana'ya bir çakacağım abi, geçeceğim. Anladın mı? Ama yola ben abi herhangi bir ne Watch'la ne işte öbürüyle ne biri RKSM'ye zaten adını anmak istemiyorum. Yani bazı markaların hele hiç. Yani bunlarla yola çıkamam abi. Ben korkudan çıkamam yola. Korkuyorsam zaten abi ne gerek var o motoru kullanmaya? Anlatabiliyor muyum? Burada korkmama gerek yok. Vurgulamak istediğim yeri algılayın. Anladın mı? Arka tarafı gösterdik. Arka amortisörlerimiz, çift amortisörümüz var. Arka amortisörlerimizde sıkıntı yok. Altta şimdi plakalığımızın olduğu yerde bir çamurluğumuz, içeride de bir çamurluğumuz var. Lastiğimizin olduğu yerde bir çamurluğumuz var. Şimdi lastik, yani arka jantımız göründüğü gibi arkadaşlar yine CST arkadaşlar. 14 jant. Bu da 14. Bu arada jantları gayet uygun. Bir scooter için yani ideal. Hani güvenilirlikten bahsediyorum burada. Ve ABS'leri çok iyi çalışıyor motosikletin. Yani bastıran tık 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 duruyor. Gayet güzel. Yani balatalar böyle arada bir belki canınızı sıkabilir. Onu da daha iyisini alıp takabilirsiniz. Balatalarda da çözüm var arkadaşlar. Çok da dehşet paralar harcamanıza gerek yok. Ama bu motoru alacaksanız ya bu lastikler çok iyi ya demeyi bırakın. SR450'ye binen adamlar ya bu lastikten iyisini görmedim diyor ya adam. Ya geçen bir motor çektim Freccia. PCX'ten iyi diyor. Ya Honda'dan iyi. Ya abi nasıl Honda'dan iyi abi? Siz ya ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Ha? Biri yazmış, çok güldüm. 2000 kilometredir biniyorum. Boş boş konuşuyorsun abi. 2000'dir mi biniyorsun yavrum benim? Ha? Sen 2000'dir biniyorsun oğlum. Sen ben olmasam o motoru yürütemezsin, haberin olsun. Buradan sana bir mesaj. İnce bir mesaj. Biz burada onların peşinde. Bak burada. SYM bak şurayı göster. Göster abi ADX'i. SYM yani öyle boş konuşmuyoruz biz. Biz burada size gerçek anılardan bahsediyoruz. Bak ön takımını yapıyoruz. Komple hasar yapmış. Komple granajlarını değiştik. Elimizden yani her yere dokunuyoruz. Biz parmağı atan adamız yani. Motora parmağı atan adamız oğlum. Biz sana hikaye anlatmıyoruz burada. Sen 2000 kilometrelik ne anlatıyorsun bize ya tecrübenle? Ha, ne anlatmaya çalışıyorsun kardeşim?
Vallahi sana gülüyoruz sadece. Var ya, sinek vızıltısısın bizim için. Vallahi ben kendimi yüceltmek ne bileyim ben ego yapmıyorum yani burada. Neyse o ya. Ya biraz saygılı olun kardeşim ya. Sen sensei bile değilsin ya. Çekirge bile değilsin oğlum. Ne anlatmaya çalışıyorsun bize? Anladın mı? Yani bir saygılı olun be oğlum işin içinde olan adama. Sen 2000 kilometre binmişsin daha bize derler, askerde derlerdi. Yaptığın bok daha işte nizamiyeden çıkmadı. Anladın mı hani? Daha yenisin yani. Daha yeni girmişsin oğlum. Daha motorun gazının nerede olduğunu bilmiyorsun. Switch'i açmayı bilmiyorsun. Bazen yolda kalıyorsun onu açmayı. Elin çarpıyor. Abi motor çalışmıyor, gıy gıy ediyor diye bize gelen tipsin sen. Anladın mı? Sen neyin yorumunu yapıyorsun? Neyse velhasıl kelam devam edelim. Anahtarını gösterelim. Anahtarı da burada. Güzel bir anahtar, ben beğendim bak. Anahtarını beğendim. Gerçekten iyi. Kendinden alarmı var bu arada. Hani aldığınız an alarmı üzerinde. Gidip taktırmanıza gerek yok. Yani alarmın kendi geliyor arkadaşlar. Şimdi koltuğun altını açıyorum. Bir koltuğun altına bakalım dostlarım. Şimdi buraya güzel bir kaskınız sığar. Şuraya montunuz, eldiveniniz, cartınız, curtunuz sığar. Güzel. İki kask almaz. İki kişilik düşünüyorsanız buraya bu çantayı koyacaksınız. Ben hiç hoşuma gitmese de çanta. Eğer ki şehir içinde iki kişi kullanıyorsanız, yengem varsa yanınızda. Evet abi buraya maalesef çanta gerekiyor, kask gerekiyor, bir şeyler işte koymak için bir hazne gerekiyor. Yeri hazır. Buraya da bir güzel bir çanta koyabilirsiniz. Anahtarınız mis gibi, anahtarsız çalıştırma koymuş en azından. Yani bazı özellikler de vermiş aslında baktığında. Şimdi Çinler'de tercih edilme sebepleri bir işte taksit seçeneği, iki işte teknoloji veriyor, işte bilmem ne falan diyorsunuz ya. İşte alın size mis gibi motor. Yani Çin tercih edeceğinize mis gibi SYM. Hem de garantili diyorum size yani. Ben garantili yani. Garanti derken yani şu motor için garanti vermiyorum. Yani daha sağlam olma garantisi veriyorum. Yani eminim diyorum yani. Yıllarımızı verdik yani. Anladın mı? Neyse velhasıl kelam bir de üstüne bineyim dur. Binmedik daha üstüne. Şöyle bir de üstüne binelim. Şimdi ayaklarımı uzatma seçeneğim var. Bak güzel. Bu bir seçenek. Herkeste olmayan. Bu arada 1.80 boyum. Boyum 1.80 olduğu için bana biraz uygun. Hatta 2-3 santim daha kısa olursam çok daha rahat ederim. Yani rahatım, rahat değil değilim, rahatım. Yani hiçbir sorun yok. Ama daha rahat edebilirim. Asıl oturma pozisyonumuz bu. Bu pozisyonda ve dik oturuyorsunuz. Bu da benim çok hoşuma gitmeyen bir pozisyon maalesef. Ben kendi ayaklarımı uzatmayı seviyorum. Bu pozisyonda bu motoru kullanıcısı olsaydım böyle sürerdim. Onun için anlatıyorum. Yani 1.80'in üstündeyseniz bu pozisyon size rahat değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Şu pozisyonda dik oturmanız gerekiyor. Daha uzunsanız da ayaklarınız biraz daha yukarıda kalır. O da hoş değil. Bir tık daha kısa olmak daha iyi bu motosiklet üzerinde. Yani güzel, ufaktan çalıştırdım. Fena değil, sessiz çalışıyor. Gayet iyi yani. Okey benim için. Fiyatına göre okey bu arada. Yani ben fiyatına göre değerlendiriyorum motoru.
Bunun TCS'li olan modeli de var. Bunda TCS yok. Şimdi bu motorlarda TCS'ye ihtiyaç var mı bilemiyorum. Yani TCS'ye çok böyle bu kadar güç, ne bileyim güçlü değil ki o kadar yani baktığında. Gazı verdiğimde hemen teker sarmaya başlayacak kadar gücü olan bir motosiklet değil. 300'lük diye geçiyor ama 280'lik falan bir motosiklet aslında. Yani şuradan göstergesini gösterelim. Şimdi gösterge tarafı yani evet güzel bir gösterge ama full dijital ve içeriğinde pek bir şey olmayan bir dijital gösterge arkadaşlar. Yani ufak tefek şeyler yazıyor ama öyle sizi tatmin edecek ne bileyim TFT gibi düşünmeyin. Öyle bir gösterge değil dostlarım. Ayna görüşleri çok güzel. Arkanızı rahatça görebiliyorsunuz. İkisi de gidondan olması çok önemli. Bu gidondan gelen zaten aynalar iyi gösteriyor ve bunun aynanın genişliği de güzel. Şu kalitede güzel. Vibrasyon yok. Yani vibrasyonun olmadığı bir motosiklet arkadaşlar. Yani bu aynalar. Ya ben beğendim. Ayarlanabiliyor. İki kademesi var öndeki camında. Yani fena değil bak ben söylüyorum. Fiyatına göre fena değil. 1000 tane Çin gelse hemen abi bunu alırım. Çekilin kenara derim. Bana verin abi Joyride'ı. Ben gidiyorum. Beni tutmayın. Kendimi vuracağım yola derim. Ama öbürüne geldin abi bana bedavaya ver. Abi dur yani. Aman. Beni böyle uzak tut abi. Ben onda şimdi nasıl yola çıkacağım? Motor ittirmek zorunda mı kalacağım? Ne yapacağım? Abartmıyorum ha. Yani ha hepsi bozuluyor mu kardeşim? Bozulmuyor. Öyle garip garip yorumlar yapmayın. Hepsi bozulsa zaten hiçbir şey satamazlar. Ondan dolayı %50'si bozuluyor, %50'si bozulmuyor gibi bir durum bile oluşsa ortada. Hangi %50'deyim abi ben? Ha? Yani kumar sevmiyorum kardeşim. Ülkenin başı kumarla belada zaten. Bir de burada kumar oynamayalım diye ben size anlatmaya çalışıyorum dostlarım. Bu motosiklet bu şekilde arkadaşlar. Yani bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.